Tüm kapıları açacak anahtar bu. Theta beyin dalgaları ile bilinçaltını dönüştürmek. Bilinçaltı zihnimiz, hayatta istediğimiz her şeyi elde etmek için elimizdeki yegane gereçtir. Bilinçli farkındalığı bir gemi gibi düşünürsek, bilinçaltımızı o geminin yüzdüğü denize benzetebiliriz. Bilinçli her türlü çaba, bilinçaltı denizin koşullarına uygun olarak yüzecektir. Bütün alışkanlıklarımızı, inançlarımızı ve dünya görüşümüzü barındıran bilinçaltı, bizi istediğimiz kıyıya ulaştırabileceği gibi çalkantılı yapısıyla oradan oraya sürüklenmemize de neden olabilir. Doğduğumuz andan itibaren yaklaşık yedi veya sekiz yaşına kadar bilinçaltımız, ailemiz, çevremizdeki diğer insanlar, onların konuşmaları, hatta dinlediğimiz müzikler ve izlediğimiz televizyon programlarından toplanan bilgileriyle belirli bir takım inançlar ve kanılar oluşturur. Biz yaş alana ve karakterimiz oturana kadar davranış ve hislerimizin yüzde doksan beşi eskiden oluşturulmuş bilinçaltı programları tarafından şekillendirilmiştir bile. Bütün bu şekillenme işi gelecekte bizi zor bir duruma sokabilir. Çünkü bu durumda yetişkinlik hayallerimizi çocukken sınırları belirlenmiş inanç kalıpları ile gerçekleştirmeye çalışırız. Yani geçmişte biz hatırlamasak bile bazı kanılara varmış ve o kanıların çizdiği çerçevede yaşamak için kendi kendimizle gizli bir anlaşma yapmışızdır. Örneğin insanların beni sevmesi için şunları yapmam gerek, kendimi güvende hissetmek için çok paralı olmalıyım veya bazı ödünler vermezsem karşı cins tarafından asla beğenilmem gibi. Neyi değiştirmen gerektiğini bil. Bu programlardan kurtulmanın ilk yolu şu ana kadar zihnime neler yükledim diye kendi kendine sormaktır. Büyürken dış çevrenin sana empoze ettiği olumsuz bir benlik imajın var mı? Kendi olumsuz düşünce kalıplarından dolayı sinirli ve bunalmış hissediyor musun? Bu hisler ne zaman geliyor ve bunları ne tetikliyor? Bu şekilde olumsuz düşünce kalıplarının haritasını çıkarmak, dolayısıyla neyi değiştirmemiz gerektiğini bilmek ilk adımdır. Aslında bilinçaltı zihnimiz biz yaş aldığımız için yeni bilgiler almayı durdurmaz. Biz bu kalıpları düzenleme işini ancak günlük yaşamımızın kalitesi düştüğünde, hayat yolunda istediğimiz ilerlemeye ve üretkenliğe ulaşamadığımızı görünce ele alırız. Artık bir yetişkinizdir ve bizi olumlu şekilde desteklemeyen alışkanlık, düşünce kalıpları ve doğal içgüdüleri belki de ciddi bazı badireler atlattıktan sonra incelemeye hazır oluruz.
O zaman cesaretimizi toplarız ve eski alıştığımız dünyayı yok etme pahasına olumsuz bilinçaltı inançlarımızı, düşüncelerimizi ve alışkanlıklarımızı yeniden programlamak için zaman ayırırız. Bilinçaltı hep şimdi de çalışır. Bilinçaltını programlayabilmek için onun hangi prensiplerle işlediğini anlamamız gerekir. Bu prensiplerden bir tanesi bilinçaltının geçmiş deneyimleri ve gelecek beklentilerini şimdiki ana getirmesidir. Bilinçaltı zihin her şeyi, tüm hatıraları ve depolanan bilgileri şu anda oluyormuş gibi hissetmemizi sağlar. Bilinçaltı duygusal bir kayıt cihazıdır. Geçmişteki kayıtlara benzerlik gösteren bir durum yaşadığımızda bilinçaltı o ilk kaydı bize yeniden çalar ve o anıyla ilişkili duygusal bağlar, bedensel hisler ve kendimiz hakkındaki fikirlerimiz bilinç yüzeyine çıkar. Geçmiş bir deneyim ona bağlı güçlü bir duygu oluşmamışsa bilinçaltı tarafından bize sunulmaz. Gün içinde pek çok şey yaşarız ve açıkçası bunların pek azı bizde kuvvetli bir duygu veya kanı oluşturacak öneme sahiptir. Ancak iyi veya kötü tüm güçlü anılar, onlara bağlı hisler ve kanılar ile birlikte bilinçaltı tarafından özel bir yere kaldırılır ve bilinçaltımız özel önem atfettiği bu anılar, hisler ve kanılar topluluğunu kullanarak bilinçaltı programlarını oluşturur. Gün içinde geçmiş anımıza benzer bir durumla karşılaştığımızda bilinçaltımız onu çağrıştıran ilk anıyı ve ona bağlı duyguları da çağırmış olur. Ardından oluşturduğu program gereği bilinçaltı bizi o ilk hatıra oluşturulduğu zaman yaptığımız gibi hareket etmeye, davranmaya ve düşünmeye yönlendirir. Bilinçaltın dostun olsun. Asıl mesele bilinçaltını rastgele programları değil, bizim istediğimiz programları çalıştırmaya ikna etmektir. Bunu yapmanın en güçlü yolu ise bilinçaltı zihni çocukken içinde olduğu yaratıcı ve kolay öğrenme moduna geri getirebilmektir. Çocukluk, hayal gücü ile gerçeğin birbirine çok yakın olduğu bir dönemdir. Bir çocuğun gözünde bir sopa ata, bir çember araba direksiyonuna dönüşebilir. Yan yana birkaç yastık koyduğunuzda orası kocaman bir kaledir. İmajinasyonun hayatın içine derinlemesine işlediği bu dönem, yaydığımız beyin dalgaları açısından da farklılık gösterir.
Bir çocuğun beyin aktivitelerini izlediğimizde theta adı verilen bir frekansa rastlarız. İlk yedi yaşımıza kadar beynimiz yoğunluklu olarak bu tür dalgalar yayar. Theta aynı zamanda hipnoz altındaki kişilerin yaydığı beyin dalgasıdır. İsteklerimizi elde etmek için bilinçaltı zihni kullanmanın en etkili yolu çocukken deneyimlediğimiz yaratıcı ve kolay öğrenme moduna, yani theta moduna geri dönmektir. Theta moduna girdiğimizde çocukken yaptığımız gibi eski programları değiştirebiliriz ve yerine yenilerini yazabiliriz. Çocukken neredeyse her an sürekli bilinçaltı programları yazarız ve bunu kolayca ve hiç çaba sarf etmeden yaparız. O dönemde zihnimize yazılan programlar şu anda hayatımızı yöneten programlardır. Ancak sorun şu ki çocukluk programları o an yaşadıklarımıza göre rastgele oluşmuştur ve bunların arasından istemediklerimizi ayıklama şansı bize verilmemiştir. Şimdi bu bilgiye sahip olarak kendi seçimlerimize göre yeni programlar oluşturabiliriz. Bu da bizi mutluluğa, huzura, sağlıklı ilişkilere ve başarıya yönlendirir. Bunu yapmak düşünüldüğü kadar zor değildir. Çünkü beyni theta dalgasında tutmayı çocukken zaten öğrendik. Beynin theta dalgası yayması çok doğal bir durumdur. Başka bir deyişle beyin zaten bilinçli çaba göstermemize gerek kalmadan otomatik olarak hayatımızı şekillendirir. Theta beyin dalgalarının gücünü kullanmak. Theta dalgaları derin rahatlama, meditasyon ve uyku ile ilişkilendirilen bir tür beyin dalgasıdır. Bu bilinçli zihin ile bilinçaltı dünya arasındaki sınır çizgisidir. Theta durumu beynin yaklaşık dört ila yedi hertz frekans aralığında ürettiği dalgalardır. Theta dalgaları genellikle hafif meditasyon veya uykunun ilk aşaması sırasında deneyimlenir. Beynimiz theta dalgası yayarken zihin son derece alıcı ve ikna edilmeye açık bir duruma gelir. Bu da bilinçaltı zihne erişmeyi ve yeniden programlamayı kolayca yapabilmemizi sağlar. Bunu kanalımızda bulabileceğiniz meditasyon ve olumlama kayıtlarını dinleyerek yapabileceğiniz gibi kendinize sessiz bir zaman oluşturup derin dinlenme haline geçerek de yapabilirsiniz. Deneyimlediğimiz her şey beyin dalgalarımızın bir sonucudur. Beynimizi theta frekansta çalıştırdığımızda düşünceler yavaşlar. Bunun yerine yaratıcılık, sezgi, hayal kurma becerisi artar. Beynimizdeki düşüncelerin akışını durdurduğumuzda rüya gibi ama bizi derinden değiştirme gücüne sahip bir yolculuğa başlarız.
Dış dünya hakkında düşünmemek ve zihnimizin içinden geçen düşünceleri susturmak daha sağlıklı bir beyin dalgası yaymamızı sağlar. Bu haldeyken içimizdeki yaratıcı tarafla bağlantı kurarız. Bilinçli zihnimizle düşündüğümüz daha iyi, daha mutlu, daha huzurlu, daha başarılı olma arzusu teta durumuna geçtiğimizde bilinçaltına sorulmuş bir soru etkisi yapar. Bilinçaltı bu soruyu alır ve biz teta durumundayken bize neye ihtiyaç duyduğumuzu, bize neyin iyi, neyin kötü geldiğini, mutluluk ve başarı için ne yapmamız gerektiğine ilişkin vizyonlar, hisler ve izlenimler sunar. Zamanla bu izlenimler bilinçaltımızı şekillendirir, eski programların üzerimizdeki hakimiyetini kırar ve hep arzu ettiğimiz güzellikler hayatımızda manifeste olmaya başlar. Sevgi ve ışıkla kal.